İstanbul'un Esenyurt ilçesine bağlı Mevlana Mahallesi Çelebi Mehmet Caddesi üzerinde bulunan bir parkta 7 Aralık'ta vahşet yaşandı. 16 yaşında basketbolcu E.T., kız arkadaşına laf attığını öne sürdüğü 81 yaşındaki Mustafa Ergene ile tartışmaya başladı. Bir süre sonra 16 yaşındaki çocuk yaşlı adama yumruklarla saldırdı. Yere yığılan Ergene'yi darbeden E.T., daha sonra olay yerinden kaçtı. Çevredekilerin ihbarıyla olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri ilk müdahalede bulunduğu Ergene'yi ambulansla hastaneye kaldırırken, polis ekipleri ise çevredeki güvenlik kameralarını inceleyerek kaçan şahsı yakalamak için çalışma başlattı. Ergene, hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Ergene'nin oğlu polis ekiplerine verdiği ifadesinde ikili arasında olaydan bir gün önce yine tartışma yaşandığını, ancak polise bir müracaatta bulunulmadığını belirtti. Polis ekiplerinin çalışması devam ederken 12 Aralık'ta ET savcılığa giderek teslim oldu. Savcılıktaki işlemleri tamamlanan ET, çıkarıldığı adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi. Öte yandan dehşet anları güvenlik kamerasınca saniye saniye kaydedildi.